Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. KPSS tarih soru çözümlerimizi es geçmeden devam ediyoruz ve sizler için ilk 3 konudan 8 tane güzel soru hazırladım. Bakalım eksikler var mı? Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz sevinirim. İlk sorudan başlıyoruz. Çar unvanını kullanan ve bununla beraber Hristiyanlığı benimseyerek asimile olan Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Avrupa Hunları Çar unvanı kullanmadı değerli arkadaşlarım. Macaristan sınırları içerisinde bulunmuş olabilirler. En parlak dönem Atilla dönemidir. Buna dikkat ediyoruz. Tanrı'nın kırbacı olarak bilinir. Bunu geç. Tuna Bulgarları doğru cevabımız. İtil Bulgarları Hristiyanlığı değil İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devletidir değerli arkadaşlarım. Hangi dönem? Almış Han dönemi. Buna dikkat ediyoruz. Eledik. Kutluklar yani 2. Göktürk Devleti'nin kurucusu İlteriş Kağan'dır. En önemli hükümdarları Bilge Kağan ve Kapgan Kağan'dır. Türgişler hükümdarları kendi adına para bastırmıştır. Hükümdarları kimdi? Bağ Tarkan'dı değil mi? Cevabımız Tuna Bulgarları olacaktır. İkinci soruya gidiyoruz. Birinci Göktürk Devleti İpek Yolu hakimiyeti için hangi devlet ile ittifak kurarak Sasanileri zayıflatmışlardır? Sasaniler günümüz İran sınırları içerisinde yaşayan bir kavimdi değerli arkadaşlar. Birinci Göktürk ve Doğu Roma yani Bizans'ın ittifakı sonucu Sasaniler zayıflamıştır. Birazdan ekstra bilgi vereceğim. Akunlar yani Eftalitler İran'daki Mazdik isyanını bastırmışlardır. Avarlar İstanbul'u kuşatan ilk Türk devletidir. Biliyorsunuz ki Avarlar Hristiyanlığı benimsemiştir. Bunu geç. Gassaniler Hristiyan Araplar olarak bilinir değerli arkadaşlarım. Çin, Türklerin en çok ilişki içine girdiği devlet Çin'dir değerli arkadaşlarım. Mesela Uygurlar döneminde Çin'den Maniheizm dininin alınması gibi. Cevabımız burada ne olacaktır? Doğu Roma yani Bizans olacaktır. Sasaniler zayıfladıktan sonra Sasanilere son darbeyi vuran kişi 2. Halife Hazreti Ömer'dir. Cevabımız A şıkkı. İkinci sorumuz değerli arkadaşlarım. Türklerin en eski kültürü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ben bu soruyu niye hazırladım? Kısa bir tekrar yapmak için. Tagar en gelişmiş kültürdür. Günümüze en yakın kültür bölgesidir değerli arkadaşlarım. Anaf en çok karıştırılan konulardan biri. Orta Asya'nın en eski kültürüdür. Afanasyevo doğru cevabımız. Kelteminar yerleşik yaşamın görüldüğü kültürdür değerli arkadaşlarım. Andronova geniş alanlara yayılan kültür alanıdır. Cevabımız Afanasyevo. Size bir soru yöneltmek istiyorum. Yorumlarda sizleri görmek istiyorum değerli arkadaşlarım. Sizce demirin işlendiği kültür hangisidir? Yorumlarda beraberiz. Dördüncü soruya gidelim.
Yukarıda sözü edilen savaş aşağıdakilerden hangisidir? 4 Temmuz 1187 yılında gerçekleşen bu savaş sonucu Kudüs Haçlıların elinden alınmış ve Eyyubiler İslam dünyasında büyük prestij sahibi olmuşlardır. Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü geri aldı. Yermük Savaşı İslam tarihi ile ilgili bir konudur. Bunu eleyelim. Hıttin Savaşı doğru cevabımız. Malazgirt Savaşı ile Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştır. O yüzden biz bu savaşa ne diyoruz? Yurttaşan Savaş diyoruz değil mi? Romen Diyojen mağlup edildi. Hasankale yani Pasinler Savaşı İlk Büyük Selçuklu Bizans Savaşı olarak bilinir değerli arkadaşlarım. Ayn Calut Memlüklerin Moğolları durdurduğu savaştır. Cevabımız burada ne olacaktır? Hıttin Savaşı olacaktır. Hıttin Savaşı'ndan 2 yıl sonra 3. Haç Seferi gerçekleşecektir değerli arkadaşlarım. Ve 3. Haç Seferi'ne en güçlü komutanlar, en güçlü şövalyeler katılıyor. Ama Selahaddin Eyyubi onları da bertaraf ediyor. 5. soruya gidiyoruz. Yeminiler olarak bilinen ve aynı zamanda Hindistan'a yapılan seferler sonucu İslamiyet'i yayan Türk İslam Devleti aşağıdakilerden hangisidir? Memlükler yani Devleti Ebediye El Türkiye ya da Kölemenler. Bunlar Moğollara son verdi demeyelim, Moğolları durdurdular. Ve bu devletin varlığına son veren Yavuz Sultan Selim'dir. Ihşidiler yani Akşitler kutsal topraklara sahip olan Türk devletidir. Mısır'da kuruldu Muhammed bin Togaş tarafından. Eyyubiler az önce bilgi verdik. Kudüs'ü Hıttin Savaşı'yla geri aldılar. Büyük Selçuklu Devleti İmparatorluğu. Değerli arkadaşlarım, Büyük Selçuklu Devleti biliyorsunuz ki özellikle İsfahan sınırları içerisinde önemli faaliyetlerde bulunan bir devlettir. Bu devletin en parlak dönemi Sultan Melikşah dönemidir. Cevabımız burada Gazneli Mahmut olacaktır. Hindistan'a 17 sefer düzenleyip Hindistan'da İslamiyet'i yayan kişi Gazneli Mahmut'tur. O yüzden Gazneli Mahmut'a ne diyorlar? Put kırıcı diyorlar. Cevabımız E şıkkı. Altıncı sorumuz. Kültür ve uygarlık. Türk İslam tarihinde kültür ve uygarlık. Türk İslam süsleme sanatı ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Minyatürde perspektif aranmaz. Minyatür ne demek? Küçük resim sanatıdır değerli arkadaşlarım. Ustalarına biz ne diyoruz? Nakkaş diyoruz. Tamamdır. Cam işçiliği vitray olarak adlandırılmıştır. Doğrudur değerli arkadaşlarım. Süsleme sanatı tezhip olarak nitelendirilmiştir. Ustalarına biz ne diyoruz? Ustalarına biz müzehip diyoruz değerli arkadaşlar. Tamam. Gümüş işçiliği kündekari olarak adlandırılmıştır. Burada yanlış bilgi var. Bunu eleyelim. Birazdan geleceğim. Hat ustaları hattat olarak adlandırılmıştır. Hat ne demek hocam? Güzel yazı yazma sanatı demektir. Gümüş işçiliğine biz telkari diyoruz değerli arkadaşlarım. Özellikle Mardin ve çevresinde en çok kullanılan sanat türüdür. Kündekari ahşap işçiliğidir. Cevabımız D şıkkı. 7. sorumuz.
Türkiye Selçuklu Devleti ile İlhanlılar arasında gerçekleşen Köse Dağı Savaşı'nın sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Tarihimiz 1243. Anadolu Türk Siyasi Birliği bozuldu. Doğru mu? Doğru. Bundan dolayı 2. Beylikler dönemi başladı. Selçuklu Moğol hakimiyeti altına girdi. Çünkü savaşı Moğollar kazandı. Savaşın sonucunda Selçuklu zayıflama sürecine girmiştir. Bakın yıkılmadı. Zayıflama sürecine giriyor. İkinci Beylikler dönemi başladı. Bunların başında Osmanlı Beyliği geliyor. Türkiye Selçuklu Devleti merkezi İznik'ten Konya'ya taşımak durumunda kaldı. Noktayı bırakalım. Bu olay 1. Kılıç Arslan döneminde gerçekleşen ilk Haçlı Seferi sonucudur. O yüzden cevabımız E şıkkı. Merkez İznik'ten Konya'ya ne zaman taşındı? 1. Haçlı Seferi'nden sonra. 8. sorumuz. Biraz da beyliklerden bahsedelim. Sivas merkezli kurulan ve en güçlü beylik özelliği kazanarak Türkiye Selçuklu Devleti'ni en çok uğraştıran beylik aşağıdakilerden hangisidir? Saltuklar Erzurum ve çevresinde Anadolu'da kurulan ilk beyliktir değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Anadolu'da kurulan ilk beylik. Danişmentiler doğru cevabımız. Mengücekler Erzincan ve çevresinde kurulan beyliktir. En önemli eserleri Divriği Ulu Cami'dir. Divriği Ulu Cami. Çaka Beyliği diğer beyliklerden farklı olarak donanmayla uğraşmıştır. Nerede kuruldu hocam? İzmir ve çevresinde. Birinci Kılıç Arslan bunlara son veriyor. Artuklular Mardin, Diyarbakır ve Batman çevresinde kuruldu. En önemli eserleri Malabadi Köprüsü ve Kasımiye Medresesi'dir. Cevabımız burada Danişmentiler olacaktır. Danişmentilere son veren kişi 2. Kılıç Arslan'dır. İlk konulardan sorular hazırlamak istedim değerli arkadaşlarım. Sürçülisan olursa affola. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.